Diğer kadınlar ne yapıyor?
Bir gecelik.
O evlenmek isteyenler mesela e, ne yapsınlar?
Şimdi yani bunun için özel bir şey yapmamalı. Bir kere insanın tabii olması lazım. Öyle mış gibi yapmak yok. Ama şu bir gerçek. Katiyen mesela diyorlar ki bana gelenler, danışanlarım ve telefonda biliyorsun bakıyorum. Orada soruyorlar, diyorlar ki e, Selin Hanım siz diyorsunuz ki hemen sakın senli benli olma, yani yatmak falan yok.
Hı hı.
Onlar da diyorlar ki eğer yatmazsak hiç kimse bizi istemiyor. Allah'ınıza dua edin. İyi ki buna rastladım da istediğini söyledi. Girip de bu çamurun içinde kalmam, kalmadım. Katiyen öyle şey yok. Ben değil yani, bir İngiliz şey var, e, psikolog diyelim. O mesela diyor ki İngiliz kızlarına hem de. Katiyen diyor aradan bir buçuk ay geçmeden sakın yatmayın. Şimdi Türkiye'de maşallah orada iki dans, burada iki bilmem ne. Hemen adamlar da istiyor, kadınlar da hemen evet diyor. Neymiş onu kaçırmayayım. Gitsin ya, böyle adamların anlamı yok. Yani gitsin, böyle bakmıyorum ben.
O şekilde gidecekse, yani hemen ilk günden birlikte olunmuyor diye gidecekse gitsin.
Yani şunu söylüyorum, bir adam, karı koca geldiler bir zaman. Dedi ki adam içeriye geldi, ben bu kadını boşayacağım. Allah Allah, kaç senelik evlisi? yirmi beş. yirmi beş sene sonra evlen ayrılmak mı varmış? Niye? Dediği şey şu. Diyor ki ben yirmi beş sene evvel bu kadınla ilk tanıştığımda ilk gece benimle otelde yattı diyor. Adam yirmi beş <laughs> sene sonra.
O da ama yirmi beş yıl bunu mu düşündün abi sen de yani? <laughs>
Ama vallahi bu böyle aynı şey. Ben böyle dedim ki biraz haksızlık olmuyor mu bu kadıncağıza?
Yani yirmi beş yıllık eşiniz de ya.
Evet, hay bunu yapan kadınla evlenmişim.
Evet.
Şimdi aklı başına geliyormuş. Böyle yaptığı için bunu boşayacakmış. Neyse, neler gelmiyor canım bana.
Ay siz neler görüyorsunuzdur bu arada, gerçekten ben tahmin bile edemiyorum.
<laughs>
Şimdi e, evlilik kararı alırken bir kişinin dikkat etmesi gereken noktalar ne? Yani ben evlenmeyi düşünüyorum, sevgilim var, seviyorum. Neye bakmam lazım? E, kadınlar neye baksın, erkekler neye baksın?
Kere kadınlar yönünden düzgün adam. Bırak yakışıklılığı, hoş olsun yeter. Yani nasıl diyeyim, birlikte ileride böyle ima- imajine ediyorsun. Ben bununla yaşarsam sıkılır mıyım? Sıkılmayacağına kanaat getiriyorsan o nokta olarak buraya koyuyoruz. Arkasından ben illa bana iyi davranıyor diye kişileri e, şeylemiyorum. Ta, ta, yani o iyidir, kötüdür diye. Etrafa bakıyorum. Daha hani bunu söylemek istemiyorum ama daha aşağı seviyelerde ya çalışanlar vesaire nasıl davranıyor?
Hı hı.
Kötü mü davranıyor?
Hmm.
Bağırıyor mu? Bir tane adam tanıyorum, bana bir ev gösterdi. Şoförüne dedi ki sen bekleme, sen git. Ne bekliyorsun şoförü? Arabayı alıp gidecek. Hayır, arabayı alma, sen bana bırak arabayı. Ya adam nasıl gidecek diye sordum ben. Bu adam nasıl gidecek? Nasıl giderse gitsin, benim Beni alakadar etmez diyor. Bitti o adam benim için.
Hı hı.
Sen böyle acımasızsan git. Nereye istiyorsan oraya git. Ama <clears throat> çok iyi tanıman lazım. Benim kitabımda, konuşmalarımda her zaman söylediğim şey şu. Anlayabilmeniz için bir takım böyle kıstaslar var. Onlara bakacaksın. Yani ben ben biliyorum, insanları çok iyi vücut dili anlarım, oradan anlıyorum. Ama herkes bunu bilemez ki genç insanlar. Adam çok hoştur. Şimdi kadın yönünden anlatıyorum. Şudur budur. Sen inanırsın ona, işte bu ne kadar hoş adam, şöyledir, çok iyi, işte falan filan. Hayır.
Kandırıyordur.
Ayak ayak üstüne atışına varana kadar bakmayı öğretiyorum kitabımda. Her şeysiyle vücuduna bakacaksın. Tarzına, şekline, yürüyüşüne, e, ne bileyim, bu dış görüntü olarak. Ondan sonra eğer daha da ciddi düşünüyorsan ailesine bakacaksın. Nasıl bir aileden geliyor, nereden geliyor?
Doğru, çok önemli.
Hayır, o kendisi çok değişmiş olabilir. Fevkalade iyileştirmiştir, kendini düzeltmiştir. Ancak daha sonra o canım, o annesi, o bilmem nesi, şusu busu dediğin kişiler senin hayatının içinde olacak. Ona göre. Öyle olabilir, böyle olabilir, kendi halinde olabilir. Ama mühim olan anlaşabiliyor musun? Kimisi çok sosyetiktir, kimisi çok basittir. Basit olması benim için hiç önemli değil. Vericidir, tatlıdır, şekerdir, efendidir, düzgündür. Ama kendini beğenmiş insanları tavsiye etmiyorum. Hele böyle aşağılayan tipler, o ne anlar, sen biliyor musun ben kimim falan lafları söyleyenlerden uzak durun diyorum. Onlardan ne köy olur ne şehir.
Hı hı.
Onun için demeye çalıştığım bunlar dış görüntüler. Şimdi nasıl anlayacağız? Mesela ayak ayak üstüne, hayır, ayaklarına, ayakkabılarına bakarım ben.
Ayakkabılarına.
Tavsiye ediyorum, evet.
Hı hı. Ayakkabıya bakıyorsunuz.
Ayakkabı mesela şu şöyle burada anca gösterebiliyorum. Şöyle duruyorsa ayakkabısıyla şu şekilde aşağılık duygusu var demektir bir erkekte.
Hı hı. Hı. Böyle ayakları böyle dur, böyle.
Yani ayakkabısıyla şöyle duruyorsa bu çok aşağılık duygusu var demektir.
Hı hı, anladım, anladım. Ayak. Hı hı.
Ki yani kendine güveni yok. Oturması ne kendini çok beğenecek. Bu şekilde aşağılık duygusu olan kadının yanında ezilir. Ezilmemek için seni çok fena halde hırpalar. Her önüne. Ya da şöyle oturuyorsun. Şöyle konuşuyor adam. Mesela ben böyle e, kafelerde falan görüyorum. Burada duruyor. Şöyle konuşuyor. Hafif arkası şey olarak. Kardeşim sen ya karşına al ya da sen dön böyle. Bu şekilde konuşacaksın. Böyle mış gibi böyle şu şekilde. Ben o kıza keşke erişebilsem de bırak bu adamı desem. Yani bu kadar mühim.
Selin Hanım, erkekler niye bu kadar havalara girdi ya? Bunlar eskiden böyle değildi.
Ya kadınlar yapıyor şekerim. Şimdiki kadınlar herkes bir adam <laughs> Tabiri caizse tavlamanın peşinde.
<laughs> Eskiden tam tersi değil miydi?
Ya oh ne güzeldi be bizim zamanımızda. <laughs> Biz kaçardık, onlar gelirdi.
Aynen, eskiden erkekler hep kadınları böyle kovalardı. İşte onları böyle tabiri caizse ayarlamaya çalışırdı yani.
Evet. Evet.
Şimdi
Nerede? Şimdi tam tersi. Tam tersi. Kadınlar böyle yoldaki yolda giderken bile şeyliyorlar, e, takılıyorlar. Yani e, ben her yerde söylüyorum, belki tekrarım olacak ama mesela ben bir seferinde benim bir şoförüm vardı, genç çocuk, mavi gözlü. Ondan sonra e, yirmilerinde bir çocuk. Ben taşıyamıyorum diye benim alışveriş yapmışım, taşıyor çocuk. Hemen arkamda şöyle şurada gidiyor. Şöyle bir baktığımda bir kız geldi böyle on beş on altı yaşlarında. Yani bana öyle göründü. Sordu. Siz dedi e, evli misiniz? Direkt böyle gelerek.
aa, aa.
Çocuk böyle gayri ihtiyari bir baktı ve dedi ki ben evliyim dedi. <laughs> yirmi yaşında çocuk kaçmak için. <laughs> Ondan sonra peki dedi ki kız, benimle bir kahve içmez misiniz dedi. Çocuk dedi ki ben çalışıyorum şu an. Bu kadın kim dedi, beni gösteriyor. <laughs> O benim patronum dedi çocuk. Ne olacak yani diyor, şurada bir otursak da bir kahve içsek, birbirimizi tanısak. Çocuk ona ne söyledi gerisini düşünemedim. Yani nedir bu kardeşim? Bu kadar mı küçüldük yani? Ya böyle şeyler olur mu? Çocuk sana ne diyor? Ben evliyim diyor <laughs> küçücük çocuk.
Evliyim diyor, hala söylüyorsun.
Yok, çok şey, çok. Çok kızlar böyle otururken bakıyorum. Bir yere git, yüz yirmi tane kadın, iki tane erkek. <laughs> Hangi hepsi birden adamların üstüne. <laughs> Yani şaka değil.
Erkekler azaldı mı? Yoksa erkekler dışarı çıkıp gezmiyor mu? Yani kadınlar sürekli dışarıda çünkü de do- çok doğru söylüyorsunuz.
Evet, her yer kadın şekerim ya, ne yapsınlar?
Hı hı.
<laughs> İşte böyle. Yani demeye çalıştım. Erkeklerin azma sebebi bu.
Hı hı.
Şimdi bir de erkekler yönünden bakalım istersen. Elimi sallasam elli tane diyor adamlar.
Hı hı.
Niye çekeyim derdini? Sen şusun, sen busun, beni aramıyorsun, gelmedin de gitmedin de. Bununla uğraşacağını ne yapıyor? Gayet uzak duruyor. Nasılsa geliyorlar. İstediği her şeyi yaptırıyor. Ne dese evet. Ondan sonra gitmiyor. Hadi diyelim ki demedi evet vesaire. Ama ne olursa olsun erkek milleti böyle şeyde kaldı. Milletin, herkesin geldiği bir şahıs oldu. Hele böyle hali vakti yerinde ve de yakışıklı olacak. Vallahi zor kurtulur kızların elinden.
Doğru.
Sana yeminle.
On, ya şöyle zaten aslında baktığınızda hani kadınlar da kendilerinde şey konuşuyorlar ya, hani birçok kişi de evli zaten, hani evli olduğu halde evli insanlara da şey yapan kadınlar oluyor işte.
Evliler öyle evli veya evsiz diye bakmıyorlar.
Bakmıyorlar değil mi?
Beğendiği anda senin yanında, eskiden nasıl bize bakarlardı? Hatta benim rahmetli eşimin yanında bana fıstık diyenler olurdu. Aa, adam böyle çıldırıyordu ne oluyor diye.
Aa.
Ama şimdi ne, ne adam bakmıyor bile. Ben bile bakıyorum ne kadar güzel giyinmiş, <laughs> açık saçık, hoş kızım falan diyorum. Adamlar bakmıyor. Sanki dünyanın en normal hadisesiymiş gibi görüyorlar.
Ee, bir de artık zaten çok fazla açıklık dikkat çekmiyor bence.
Hiç.
Hani biraz daha e, ya gerçekten evlenmek isteyen kadınlara şunu tavsiye eder misiniz? Hani biraz daha gizemli olun yani. Hani çok de, çok
Gizemliden vazgeçtim. Efendi olun, efendi. Konuşman, hareketlerin düzgün, efendi. Öyle çok konuşan insan sevmiyorlar. Bırak konuştur adamları. Ne anlatıyor, ne iş yapıyorsunuz, neyle meşgulsünüz? İşte orası burası. Öyle hemen şahsi suallere girin ya da ayağa kalk bana anlat demeyeceksiniz tabii ki. Ama biraz şey olmak lazım.
hanımefendi.
Hanımefendi, çünkü seni seçmesi için diğerlerinden farklı olman lazım. Herkes güzel bu aralarda.
Tabii.
Öyle yani çirkinlik diye bir mefhum kalmadı maşallah.
Kalmadı. Çok doğru söylüyorsunuz.
Herkes güzel yani.
Do- doktorlar var biliyorsunuz artık. Çirkin olan her yer itinayla yapılıyor.
Aa, her şey, her şey, her şey değişti.
Ee, bundan yirmi otuz yıl önce böyle estetik imkanları yoktu. Güzel olan güzeldi, çirkin olan çirkindi.
Ya.
Artık çirkin diye bir şey, ben de size katılıyorum.
Evet, evet.
Çok güzel bir şey söylediniz.
Yani herkes işte herkes, bak kızları görüyorum vallahi.
Kalmadı.
Gençlikleri, tazelikleri, çok zevkliler, gayet hoş giyiniyorlar. Ben gençken İngiltere'ye falan giderdim, böyle çalışan kızlara bakardım, ne kadar şıklar, ne kadar hoşlar derdim. Şimdi çirkin çalışan kız dahi yok. Sokaklara bak Allah'ını seversen. İçim açılıyor ve medeniyet diyorum ben buna. <laughs> Aferin Türklere diyorum, çok güzel oldular.
Evet evet, çok çok güzeller de biraz da böyle erkeklere karşı işte genç kızların özellikle akıllı davranması lazım.
Direkt bakıyorlar, şekerim ben, biz gözümüzü nereye kaçıracağımızı bilemezdik. Sen bir de şimdikileri gör. Direkt direkt böyle. <laughs>
<laughs> Ya peki şimdi boşanma oranları da bir taraftan çok hızlıca artıyor. Evlenmeyeceğim diyenlerin sayısı çoğalıyor. Kimi duysanız ben evlenmem, gençler özellikle. Siz az önce söylediniz.
Aynen böyle.
Gençler evlenmeyeceğim derken hani otuzlu yaşların üzerindekiler, kırklı yaşların üzerindekiler de hızlıca boşanıyor. Niye sizce?
Veyahut hızlıca evlenmek istiyor. Bir de o şu anda müthiş bir kırk yaş var. otuz beş ile kırk beş arasındaki kadınlar hepsi evlenmek istiyor. Ayrılan evlenmek istiyor. Herkes ya. Ben böyle çetele tuttum içimden hani işimle ilgili diye. Böyle şey görmedim. Nasıl, nasıl şeyler anlatamam sana. Benim yani ben gençlerle oturmayı, kendimden küçüklerle diyeyim, genç demeyeyim ama çok severim. Çok anlaşırım.
Ve bu tip insanlarla yani arkadaşlık ederken bakıyorum da hepsi ya Selin Hanım niye biz bulamıyoruz ya? Ya bulman şart mı? Eğlen. Arkadaşlarım var, bir sürü kızlar aynen senin gibi. Seyahatlere gidin, yemeklere gidin. Artık gece gitmek bir şey oldu. Normal gündüz ben korkarım gece gitmeye. Onlar hiç korkmuyorlar. Yolda kalsan ne olacak diyorum. Ne olacak diyor, bilmem neyi çağırırım. Ay ben dağın ortasında <laughs> diyorum bunu, ne yaparsın? Yani Antalya'da falan öyle arkadaşlarımın kızları var. Onlara diyorum ki yolda bozulsa ne yaparsın? Çağırırım bilmem neyi. İşte jandarmayı çağırırım. Ya o zamana kadar kurt iner diyorum.
Polis çağır, çekici çağır.
<laughs> Ben de korkus, korkak ben.
Korkusuz artık yeni nesil.
Hiç hiç korkmuyorlar.
Hiç, hiçbir şeyden.
Hiç çekinmiyorlar. Öldürüyorlar sizi diyorum. Bilmediğiniz insanlarla arkadaşlık yapmayın, gitmeyin. Evlerine falan katiyen. Ama bana şey diyorlar ya, sen çok korkaksın diyorlar. E bak etrafa ne kadar insan öldürülüyor.
Evet, çok çirkin şeyler oluyor.
Herhalde o kızlar bile bile gitmedi bunlara. Yani.
Ne yazık ki çok çirkin şeyler oluyor bir taraftan da tabii dikkat etmelerinde e, fayda var.
Evet.